Bu Büyük Ortadoğu Projesi kapsamında silahlı kuvvetlere ne yapılıyor? Bizim göremediğimiz neler oluyor? Bir de bu deprem, bu yaşadığımız büyük deprem e, Türkiye'yi dış müdahaleye açık hale mi getirdi biraz?
Ya şimdi e, Türkiye, tabii ki Türkiye'nin Büyük Ortadoğu Projesi'nde e, parçalanacağı, federal yapıya dönüşeceği ve iktidarın da bu federal yapıya dönmek için çaba sarf ettiği, bu konuda Davos'ta alınan kararlarda da şey, özellikle şehirlerin mafyamsı yapılarla içeriden çökertilmesini ve mafyamsı yapıların öne çıkarılarak insanların artık devlete olan güveninin sarsılması ve böylece güvensizlik içerisinde şehir devletinin oluşması bir proje. İktidar da şehir devleti oluşsun diye çaba sarf ediyor ki bir şekilde özellikle Büyük Ortadoğu Projesi içerisinde Obama'nın da e, bugünkü Cumhurbaşkanı'na söylediği sen e, bizim halifemiz olacaksın e, şeyiyle, o hayalle yaşayan, o hayalden vazgeçmeyen ve halifelik e, mantığı içerisinde hala halife olacağım düşüncesiyle hareket eden ve Diyanet İşleri Teşkilatı da bu şekilde kullanan e, bir cumhurbaşkanı var. Tek kişiye tabi hükümet modeliyle. Ve e, ne gözüktü? Tarihi bilmiyorlar, geçmişi bilmiyorlar. Özellikle İngiliz istihbaratının e, Birinci Dünya Savaşı öncesi ortaya koyduğu e, büyük oyun çerçevesindeki e, e, Hizbut Tahrir Örgütü'nden, Müslüman Kardeşler Örgütü'nden şeye kadar e, baktığımız zaman e, Suudi Arabistan'daki e, örgütsel yapı, Vahabizm'e kadar, Hindistan'daki Ahmediliğe kadar bütün bu örgütlere baktığımız zaman bu örgütler Müslüman dünyasını içeriden e, parçalayarak Müslüman e, İslam inancına sahip insanların İslam inancını radikalleştiren, parçalayan, batıla doğru sevk eden e, bir İngiliz oyunundan başka bir şey değil. Birinci Dünya Savaşı öncesi, İkinci Dünya Savaşı süresi içerisinde de oyun devam ediyor. Şimdi üçüncü evreye girdiğimizde Ukrayna-Rusya Savaşı'nda da büyük İngiliz oyununun farklı bir şekilde ortaya çıktı. Burada e, özellikle e, Amerika'nın e, şeyin de ortaya çıktığını görüyoruz. E, İsrail'in de bu bölgede hakim olmak için çaba sarf ettiğini, özellikle e, Azerbaycan, Ermenistan çatışmasında da orada da farklı şeyleri görmeye başladı şimdi de. O devam ediyor. Yani şimdi bunlara baktığımız zaman e, Türkiye'nin Türkiye hiç kimse hiçbir güç saldırmak cesaretini bulamaz. Ama risk şu, Türkiye'nin e, güvenlik mimarlığı açısından değerlendirildiğinde Türkiye'nin güvenlik mimarlık altyapısının acilini kurmasına acil ihtiyaç var. Şaban Bey, madem konuyu açtın, ona gireyim mi?
Ne, ne, nedir o Sayın Bakanım? Ne kastediyorsunuz? Güvenlik mimarisinin altyapısını kurmaya ihtiyaç var. Nedir bu?
Şimdi, şimdi güvenlik mimarlığı Avrupa'da nasıl kuruldu? Özellikle İngiltere'deki e, şeyden bombala, bombalamadan sonra, özellikle Amerika'daki bombalamadan sonra Avrupa Birliği kendi güvenlik mimarlığını inşa etmek adına Avrupa güvenlik politikaları çerçevesinde e, bir oluşum yaptı. Bu oluşumda o günkü Türk siyaseti doksan dokuzlu yıllardan, Türk siyaseti iki binli yıllardan e, hem güven, güvenliği dedi ki biz biz de karar mercinde olalım.
Dönüştü.
Biz uygulama mercinde, yani bir kullanma mercinde olamayız. Çok çaba sarf edildi fakat o günkü Avrupalı yetkililer Türkiye'yi karar mercinde görmek istemediler. Çünkü güvenlik mimarlığı NATO gücü kullanılarak inşa edilmek istenmişti. Oysa NATO'nun ikinci büyük gücü kimdi? Türkiye'ydi. E, Türkiye sadece kullanma NATO, Avrupa'da güvenlik mimarlığında NATO gücü olarak kullanılacak fakat kendisi kar, kar, şeyde olmayacaktı.
Karar, karar mekanizması da olmayacak.
Olmayacaktı. Bugün de baktığınız zaman NATO üzerinde Türkiye'nin ne kadar karar mercinde olduğu tartışılıyor. Günlerce, öyle değil mi? O bakımdan Türkiye'nin iç ve dış güvenliği bakımından e, silahlı kuvvetlerin kendi e, eğitim düzeninde yaptığı projeler bakımından da bakıldığında her şeyi açık ve net olarak görebiliyorsunuz. Yani ikinci Ordu Komutanlığı'nın hem Suriye'de hem e, İran hem şeyde hareket halinde olduğu, bütün birlikleriyle, altyapılarıyla, e, eğitimleriyle, özellikle e, özel kuvvetleriyle falan olduğu. Gerçi dokuz aylık e, şeye geçen silahlı kuvvetler e, profesyonel orduya geçti ama e, geçerken bir şey unuttu. Tabii Türk, Türkiye'de e, silahlı kuvvetler Türk çok pahalı, masraflı olduğu için de e, özellikle e, silahlı kuvvetler mensuplarının dokuz ayda eğitimleri, üç aylık eğitim merkezi, üç ayda özellikle özel yetenek alması için uygulama sokulması gereken eğitimlerde kafi değil, bir şey öğrenemiyor. Şu anda sahaya sürülmüş olan silahlı kuvvetler mensuplarının ne kadar depremle mücadelede yetkin olarak yetiştirildiği bilinmiyor.
O bakımdan da oradaki maden işçilerin uygulamalarını gördünüz, siz çok şey yaptınız. Özellikle maden işçileriyle ilgili Aytunç Erkin'in yazdığı gazeteci, Sözcü gazetesi yazarım. Önemli yazıları var. Nasıl hayat kurtardıklarıyla ilgili. Hatta silahlı kuvvetler mensuplarının nasıl emir beklemeksizin e, sahaya indiklerini ve kendisinin de hatta e, Mehmet Ali Güller'in de bizatihi deprem bölgesinde fiili e, çalıştığını, bunlar hepsini yazdım. Okuduk gazetelerde. O zaman da e, Aytunç Erkin Sapancalı olduğu için, Sakaryalı olduğu için de o bölgede çalışan bir gazeteciydi.
Hı hı.
Yakından o faaliyetleri gördü ve bildi. Yani şimdi e, eğer şey görmüyorsa, inanmıyorsa e, bazı arkadaş gazeteciler ve diğer kişiler bunlarla konuşsunlar. Yani. Bunlar şeyde değil, hepsi bilinen isimler ve bu konuyu araştırıp yazan isimler. Ben de derim ki bugün Türkiye'nin birlikte hareket etme ihtiyacı var. İktidar sahiplerine sesleniyorum. Halka geri dönün, halka kucaklaşın. Bunu ben yaptım e, mantığından kendinizi uzaklaştırın. Bunu biz yapıyoruz. Halkla beraber yapıyoruz. Topyekün yapıyoruz. Biz topyekün mücadele e, felsefesinden uzaklaştırıldığımızı fark ettik. Bir anda e, devlet nerede de insanlar haykırırken haklı olarak haykırdılar. Çünkü biz devletin sıcak elini onlara aktaramamanın acizliği içerisindeyiz. O bakımdan halkımız bizi bağışlasın, affetsin ve e, özellikle bazı gazetecilerin aktardığı şekliyle e, bana iletilen bilgiler bakımından da ben tepki koymuştum. İşte niye benim haberim olmaksızın benim emir komutan onun dışında hareket ettiniz öfkesi içerisinde ki hareketim kamuoyuna yansıdı. Evet, bunların hepsini kabul ediyorum. Halkıma, bütün varlıklarıma geri dönüyorum. Bütün kazanımlara geri dönüyorum. Ve halk, halkın bu şeyden kurtulabilmesi bakımından da şimdi otuz bin konut yapacağım falan şeyde vazgeçip bilim insanlarının önereceği tarihi varlıkların da size aktardığım tarihi bilgilerin de aktarımları bakımından nerelerde şehirler kuracaksınız? Özellikle deprem şartlarına uygun kalıcı şehirler ve e, yaşam alanları, ticaret alanları, eğitim alanları, okullar hepsi yapılabilir. Zor bir şey değil. O deprem anında da yapılan okullar var hani şeyde, deprem bölgelerinde o okullar prefabrik okullardı.
Şaban Bey, yani yapılabilir. Zor bir şey değil ki.
doksan dokuzda değil mi? Evet, doksan dokuzda prefabrik okullar yapılmıştı.
Prefabrik okullar. Efendim biz Amerika'da terör kursuna gittiğimizde bizim okulumuz prefabrik okuldu. Çok da güzel okuldu.
Yani tabii.
Yani orada bizim okulumuzda itfaiyeciler de çalışıyorlardı. Biz de onları seyrediyorduk. Yani duvara tırmanıyorlar ve şey yapıyorlardı. Çok müthiş bir çalışmaydı. Orada da prefabrik, yani Türkiye'de bu prefabrik okullar yapabilecek şey var, sanayi var yani, yok değil ki.
Şimdi
Var, her şey var.
Tabii tabii. Zaten, Sayın Bakanım zaten bunun teknolojisi de var Türkiye'de, yani daha önce yaptı dediğiniz gibi. Şimdi Sayın Bakanım, hani Türkiye'nin tam bu dönemde birlik ve beraberliğe ve bütünleşmeye ihtiyacı var diyorsunuz ama öte yandan Bülent Arınç e, birkaç gün birkaç kere söyledi.
Evet.
Dün de dedi ki eğer dedi seçimler ertelenmezse muhalefet anayasa değişikliği yapıp seçimlerin ertelenmesine destek vermezse kaos olur dedi. İktidar seçimleri yapmayacağım der. Muhalefet yapacaksın der. Yüksek Seçim Kurulu da ben yapamıyorum kardeşim, işte fiili durum uygun değil der ve kaos çıkar diye muhalefeti tehdit etti. Şimdi buna ne dersiniz? Ya Bülent Arınç tam da bu anlattığınız e, konjonktürde, durumda neden bir iç çatışma ve bir kaos e, tehdidi yapıyor muhalefete?
Kaos, doğru, Bülent Arınç doğru söylüyor. Onun için kaos olacak. Çünkü o da yargılanmaktan kurtulamayacak.
Hı.
Onu bildiği için acilen yargılanmak istemediğinden dolayı e, işte seçim zamanında ne zaman olacak? Haziran'da olacak değil mi?
Evet.
Efendim bugün Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşlarına desen ki kardeşim senin sarayına dokunmayacağız. Senin mal varlıklarına dokunmayacağız. Gel hemen iktidardan vazgeç. Yeni bir hükümet meclisi, yeni bir hükümet kurulsun ve sen de bu hükümetin kurulmasına destek ver desen hemen o saniye o koltuğu bırakacaktır ve terk edecektir.
Erdoğan.
Erdoğan ve arkadaşlarım. Bunu görmüyor muyuz?
Yani Erdoğan'a seni yargılamayacağız diye güvence verilse koltuğu iktidarı muhalefete devreder mi diyorsunuz?
Parlamentodaki bir oluşuma devredebilir. Ve seni de yargılamayacağız, sarayında oturacaksın. Hangi sarayı tercih ediyorsan orada oturacaksın. Bütün güvenliğini sağlayacağız. Çoluk çocuğuna dokunmayacağız. E, ve istersen Amerika'daki Fethullah Gülen gibi çiftliğe gidersin. Orada yaşamına devam edersin. Nereye istersen gidebilirsin diye böyle güvence de verilebilir. Zaten Sayın Kılıçdaroğlu da onu demeye getirmeye çalışmıyor mu Şaban Bey? Gerçi sen de Cumhuriyet Halk Partili.
De destek veriyorsun zaman zaman. Ama sen de onu okuyorsun, görebiliyorsun yani. Öyle değil mi?
Yani ben hani Erdoğan'ın böyle bir şeye gireceğine ihtimal vermiyorum açıkçası. Hani
Efendim Şaban Bey, şu anda e, Merkez Bankası'nda büyük bir delik olduğu belli. Eksi. Hazinede para yok. Yurt dışından Türkiye'ye verilecek para da yok. Özellikle yurt dışından gelen para tutsak para. Siyaseti tutsak alıyor. İngiliz bankerlerine tutsak edilmiş vaziyetteyiz. NATO üzerinden İngiliz siyasetine tutsak edilmiş vaziyetteyiz. Şimdi gerçekçi olmamız lazım. Bu özellikle küçük, orta, büyük ölçekli sanayi kuruluşlarının olduğu Adıyaman'dan, Kahramanmaraş'tan, Hatay'dan, Diyarbakır'dan, Osmaniye'den Adana'ya kadar baktığınız zaman bu bölgelerin kalkınması için, yeniden hayata geçirilmesi için büyük paraya ihtiyaç var. Bu parayı nereden bulacaksınız? Bunu Tayyip Bey bulabilir mi? Bulamayacak. Peki muhalefet bunu bulabilir mi?
Bulabilir mi?
Bulamayacak. Bulamaz.
Muhalefet de bulamayacak diyorsun.
Muhalefet de bulamaz, onun için sanki Sayın Kılıçdaroğlu seçilmiş gibi şunu yapacağım, bunu yapacağım diyor. Peki kardeşim, sen de bir Tayyip mi oldun yani? Sen neye göre yapacaksın? Meclis kararı olmadan bunu nasıl yapacaksın? Devletin temel altyapısını yap, inşa etmen için meclis altyapısına ihtiyacın var, kanuna ihtiyacın var. Bunu yapmadan nasıl sağlayacaksın? O zaman sen de tek kişiye tabi bir hükümet modeli mi uygulamaya sokacaksın? Akla bu sorular geliyor.
Hı.
Ben de diyorum ki özellikle Türkiye Büyük Meclisi'nin açılması, çalışması ve meclisin içerisinden bir e, iktidar oluşması ve bu iktidara Tayyip Bey'in de destek vermesi gerekiyor. Ve bu destek verilirken e, oradaki talepleri ne olabilir? Talepleri şu olacaktır. E, işte benim yaşamımı koruyup kollayın. Ben belli sarayımda, yani benim Cumhurbaşkanlığı beni aşağılamayın. Ben çoluğumla çocuğumla yaşama devam edeyim e, diyecektir. Ama o kurulacak hükümetteki yetkililer de şunu diyecektir. Evet Tayyip Bey, biz sana bir şey diyemeyiz ama sen işlediğin anayasal suçlar bakımından bizim yetkimiz yok. Anayasal suçlar nedir? Bir organize suç örgütü ve terör örgütüyle İngiliz istihbaratının başkanlığında Oslo'da oturman bir anayasal suçtur. Ve bu anayasal suçu tabii meclisten böyle bir yetki almadığın için suçtur. O günkü istihbarat teşkilat kanununa göre de istihbarat elemanları operasyonel yetki kullanamadıkları için de onlar da bu suça iştirak etmişlerdir. Onun için biz bunu affedemeyiz. İkinci anayasal suç ne?
Türk toprağı olan Süleyman Şah Türbesi'nin yine meclis kararı olmaksızın oradan P K K'nın da desteğiyle oradan e, Türkiye, Türkiye toplumuna yakın bir yere taşınması ve bunu da büyük bir başarıymış gibi anlatmanız, bu da bir anayasal suçtur ve bu suça kimler girmişse onlar hepsi yargılanacaktır. O günkü silahlı kuvvetler mensupları da dahil olmak üzere.
E, şey de var orada muhalefetin içindeki e, Ahmet Davutoğlu da var. Davutoğlu o zaman başbakandı Sayın Bakanım.
E, Babacan da var, hepsi var evet.
E, o şey e, Süleyman Şah Türbesi taşınırken Babacan var, Davutoğlu var.
Hepsi yargılanacak.
E, onlar da muhalefet, onlar da muhalefet iktidar olursa onlar da iktidarın içinde olacak. Kendi kendilerini mi yargılayacaklar?
Efendim onlar e, parlamentoda parti kurulduğu zaman onların çoğu milletvekili değil ki işte Babacan falan şu anda.
Hı.
Yani milletvekillerinden şey kurulacak.
Komisyon.
Parlamento. Şey, yeni bir hükümet kurulacak.
Ha, ha.
Dışarıdan da. Dışarıdan nitelikli konu uzmanlarını alabilirler yani.
Hı hı.
Ya çünkü Türkiye'nin acil bir güvenilir hükümet altyapısına ihtiyaç var. Hem yurt içinden hem yurt dışından hem e, ticaret savaşlarında, enerji savaşlarında, hukuk savaşlarında ve algı ve enformasyon savaşlarında Türk halkının, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hak ve hukukunu koruyup kollayacak bir güce ihtiyaç var. Güvenilir güce ihtiyaç var. Bu güç de ancak Büyük Millet Meclisi'nin oluşabilir. Bu gücü bu meclis yapabilir.
Hı.
Bu Gazi Meclisi'nin bunu yapma kapasitesi ve kabiliyeti var. Onlar ellerinde çanta, e, lacivert elbiseyle ben tekrar milletvekili olacağım diye genel başkanların etrafında yalak gibi gezmesinler. Kimlikli olsunlar, karakterli olsunlar, ülkeye sahip çıksınlar Şaban Bey.
Evet. <chuckles> Sayın Bakanım, valla genel başkanlar bütün partilerde, yani Sayın Cumhurbaşkanı için tek adam diyorlar ama aslında bütün genel başkanlar tek adam Sayın Bakanım, biliyorsunuz. Yani şey, partilerinde kral gibi genel başkanlar. Yani ne kadar başarısız olurlarsa olsunlar partiyi bırakmıyorlar. Ee, ve partinin başında kalarak işte milletvekili seçmeye, belediye başkanı seçmeye devam ediyorlar. Bütün genel başkanlar şey yani tek adam.
E, zaten yirmi yıllık iktidar ayakta tutan e, siyasi kadrolar belli. Değil mi Şaban Bey?
Yani.
He?
Evet, maalesef, maalesef.
Onlar kendini inkar etmiyor ki. Oyları yükselmiyor, oyları düşüyor sürekli. Yani düşünün ki bizim siyasi hayatımızda iktidar çöker, iktidar çökerken rakip parti iktidara gelir ve şeysiz gelir.
Evet.
Yani halka şunu vaat edecek falan diye gelmez. Adaleti sağlayacağım, güvenliği sağlayacağım, özgürlük ve bağımsızlığı sağlayacağım diye gelir. Yoksa bugün Atatürk'ün bize emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti Devleti Tartışılıyor. Ne için tartışılıyor? Devlet vasfı ortadan kalkıyor. Yeni bir devlet inşa sürecinden dolayı. E, bunun devlet inşa sürecindeki kullanılan güç kim? Başörtüsü konusu gündemde düşmüşken onu ortaya koyan siyasi genel başkan. Öyle değil mi?
Evet, maalesef.
O, onu da anayasal, onu da yasal yetkiye büründürmeye çalışan iktidar. Demek ki anlaşmalı bir şey var. Çökerken ayağa kaldırın. Yani bunun gibi bir sürü örnekler var. Tek tek sayayım mı bunları, saymayayım. Ya bir, bir genel başkan şunu düşünsün.
Evet, saymayalım.
Oyum niye yükseltmiyor? Niye ben hiç seçim kazanamadım? Neden ben e, bundan önceki Cumhurbaşkanlığı seçiminde özellikle isim vermeden söyleyeyim şimdi M H P'de olan e, birisinin Bahçeli'nin tavsiye üzerine,
Ekmek, ekmek için, ekmek için Ekmeleddin.
evet, Bahçeli'nin şey üzerine onu aday gösterdim. Niye ben o zaman C H P'nin içerisinde bir aday göstermez miydim? Neden? Bu bir sürü nedenler var, öyle değil mi?
Evet.
O zaman da ben Yurt Partisi Genel Başkanıydım. Hatta ben bütün partileri Sayın Ecevit, şey, Ecevit, şey, Ecevit diyorum, Kılıçdaroğlu, Ekmeleddin İhsanoğlu tek tek bütün partilere gitti, tanıttı. Bir tek Kürt Partisi'ne gelmedi, ben de tepki koydum.
Öyle mi?
Niye biz,
Size neden gel-, size neden gel? O zaman, e, on altı parti desteklemişti şeyi, e, Ekmeleddin İhsanoğlu'nu.
niye gelmedi bize?
Siz desteklemediniz mi o zaman?
Evet. Biz karşı çıktık ki Ekmeleddin İhsan, Ekmeleddin İhsanoğlu'nun yakınında bilen, tanıyan bir insanım ben. Fatih Belediye Başkanlığı döneminde Ekmeleddin İhsanoğlu e, burada şeyin başındaydı.
Evet.
O da e, tabii kültürel ve tabiat varlıklarıyla kendi şey ilgileniyordu. Öyle birkaç sefer bir araya geldik ve onun fikirlerine müracaat etmiştik.